Dostlar merhaba. Bu videomuzda D C motorları A C bir devre ile çalıştırmayı deneyeceğiz. Önce motoru ve kabloyu kontrol ettim. Şimdi size motoru gösteriyorum arkadaşlar. iki yüz otuz volt. Kullanacağım A C devresi ise özellik bakımından iki bin watt ve iki yüz yirmi volt destekli bir devre. S C R Dimmer diye de internetten aratabilirsiniz arkadaşlar. Üzerinde bir potansiyometre var. elli volt ile iki yüz yirmi volt arasında elektriği motorumuza aktarmaya yarıyor. Çok küçük bir devre. İnanamazsınız, fiyatı da çok uygun. kırk beş T L ile yüz yirmi beş T L arasında satılıyor. Ben kargo dahil yüz yirmi beş T L'ye almış olduğum bu ürünü. Ürünün üzerinde iki adet elektrik girişi ve iki adet de motor çıkışı bulunmakta. Elektrik girişlerini yaparken şu kablo bu kablo diyemem çünkü bazı motorlarda kırmızı ve siyah varken bazı motorlarda da kahverengi ve mavi sistemler kullanılmış. Devrenin üzerinde L ve N harflerini görmekteyiz. L faz, N ise nötr olarak karşımıza çıkıyor. Faz kabloları genellikle kırmızı ya da kahverengi renklerde olabilir. Nötr hat ise lacivert ve mavi renklerde karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gelelim motorumuzun çalışma prensibine. Evet, motorumuz çalışmaya başladı. Kesinlikle bunu evde denemeye kalkmayınız. iki yüz yirmi volt elektrik var şu anda. Devre minimumda elli volt, maksimumda ise iki yüz yirmi volt elektriği motorumuza iletmekte arkadaşlar. Devrenin tek eksi yönü bir on-off anahtarının bulunmaması. Bütün güvenlik önlemlerini alınız. Şimdi stabil çalışıyor mu onu bilemiyorum arkadaşlar. Çünkü ilk denememizdi bu. Kendinize iyi bakıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar zahmete bir beğeninizi alırım artık. Görüşmek üzere.